Kelly Rock. O ve erkeğin özü.
Nasıl tanımasın? Tanımak kolay. İçkiyi tutuşundan, giyinişinden, konuşmasından, yürüyüşünden, gülümsemesinden ve bakışından, öpüşünden, sarılışından ve kokusundan. Pürü, erkeğin özü. Hadi sür.
Renkli bir gömlek kirlendiğinde ya renkleri solduran ya da lekelere karşı etkisiz bir deterjan kullanacaksınız. Ev hanımlarının çoğu renkli çamaşırlarda bu sorunu yaşıyor. İşte çözüm. Omomatik Color. Renklere karşı çok özenli, lekelere karşı çok etkili. Defalarca yıkamadan sonra bile renkleri korur, lekeleri çıkarır. Omomatik Color, makine üreticileri tavsiye ediyor.
Prille bulaşıklar pırıl pırıl. Dixie ile evler ışıl ışıl. Şimdi iki Pril alana Dixie ışıltısı bedava. Fırsatı kaçırmayın.
Neden bu kadar çok sana alıyorum?
Bunlar sana değil, yeni sana.
Yeni sana mı? He, ambalajı değişmiş.
Ve daha birçok şeyi. Sana şimdi daha yumuşak, daha kolay sürülüyor ve daha lezzetli.
Tamam, reklam gibi konuşmaya başladın.
Peki, daha fazla konuşmama gerek yok. Akşam yemekte görürsün.
Yeni sana, hayattaki en iyi şeyler bile daha iyi olabilir.
Doğanın korunmasına katkıda bulunmanız için yeni bir Vernel. %65 daha az plastik içeren karton ambalaj. Kullanıma hazır tam konsantre. İki şişe normal Vernel yerine bir şişe konsantre Vernel.
Vernelleyin, yumuşacık olsun. Vernelleyin, mis gibi koksun.
Ben bittim, şu ödev biraz beklesin. Ne dersin? Gidip büfede bir şeyler yesek mi?
Bu saatte hiçbir yer açık değildir. Ama dert etme. Benim kendi büfem var.
Günün her anında acıktığınızda
Kahve çabuk çorba.
biraz kaynar su koyun, karıştırın. 10 saniyede nefis çorbanız hazır.
İşte istediğim buydu. Şimdi kendime geldim. Al sana asman gereken bir tabela.
Kahve çabuk çorba.
Sıcacık bir mola. Artık yüzeylerdeki bütün lekelere karşı Cif Universal var. Yeni formülü öyle etkili ki sadece cam yüzeylerde kullanmak yazık olur. Tüm parlak ve sert yüzeylerin temizliğinde Cif Universal.
Her yeni gün, her güzel şey sanayla başlar.
Ramayla sürer, al beni, al götür beni doğaya.
Rama sütün nefis lezzetini doğadan sofranıza getirir. Daha fazla süt, daha fazla lezzet.
Daha güzel, daha sağlıklı ve güçlü saçlar için Elidor yenilendi. Elidor İmaj.
Siz hiç bu kadar beyaz bir gömlek gördünüz mü? İmkansız mı dediniz? O halde inanılmaz beyazlığı nasıl elde ettiğimizi görelim. Süper beyazlatıcı formüllü yeni Fabmatik'le. Yeni Fabmatik çamaşırların dokusuna işler, süper beyazlatıcı formülü sayesinde en derindeki kirleri bile söker atar. Yeni Fabmatik. İnanılmaz beyazlık.
Eğer fırınınızı sert temizleme maddeleriyle temizlerseniz buz kadar kolay çizilir. Cif bu sorunu yok eder. Temizlenmesi zor yüzeyleri çizmeden temizler, parlatır. Temiz, parlak, pürüzsüz yüzeyler için Cif.
Temizliğe onayı ev hanımı verir. Lütfiye Hanım son onayını nasıl verdiğini anlatıyor.
Daha önceleri başka deterjanlar da denedim. İstediğim sonucu alamadım. Ben artık bunları yaşamak istemiyorum. Yani tekrar tekrar deneylerde bulunmak istemiyorum. Omo'nun beyazlığını başka deterjanda bulamıyorum.
Türkiye'de milyonlarca ev hanımı Omo temizliğini onaylıyor ve aynı şeyi söylüyor.
Kesin kararım Omo, değiştirmeyi hiç düşünmüyorum.
Al beni, al götür beni doğaya.
Lezzet farkını keşfedin. Rama paketin benzersiz özelliği bütün sıcak yemeklerinize eşsiz bir tat katar. Doğanın lezzetini sofranıza getirir. Rama paket. Daha fazla süt, daha fazla lezzet.
İşte bu kadar. Tatilden döndüm ve size bir sürprizim var. Yeni Yumoş Meltem yumuşaklığını getirdim. Adalar kadar güzel kokuyor. Güneş, deniz, binlerce koku ve palmiye ağaçlarındaki meltem esintisinin tazeliği. Beni anlıyor musunuz? Sevdiğiniz her şey için çok daha fazla özen göstermek istiyorum. Hadi sizi de oralara götüreyim mi?
Yeni Yumoş Meltem yumuşaklığı, denizden gelen esinti.
Artık yüzeylerdeki bütün lekelere karşı Cif Universal var.
Yeni formülü öyle etkili ki sadece cam yüzeylerde kullanmak yazık olur. Tüm parlak ve sert yüzeylerin temizliğinde Cif Universal.
Çok doğru karar verdim.
Adabank'a hoş geldin.
Dolara, marka, özel faizi biz veriyoruz. Paranıza para, gücünüze güç katıyoruz. Hayırlı olsun, yine çok kazandınız.
Adabank, çok özel banka.
Tüm deterjanların en konsantresi, Omomatik Mikroplus. Çıkarılması istenen lekeleri hedefler ve yok eder. Omomatik Mikroplus. Lekeleri hedefler.